Rize'de havayı kararttık, akşam ettik. Şimdi konaklayacağımız otelimize geldik. Çok güzel bir bungalov otelinde kalıyoruz. Ve otelde de lezzetleri bitirmiyoruz. Bu akşam çok lezzetli bir ekmek yapacağız. Karadeniz'e özgü mısır unundan
Evet, mısır ekmeği yapacağız.
mısır ekmeği yapacağız Ayşe Hanım'la beraber. Malzemelerimiz neler?
Malzemelerimiz mısır unumuz var, yoğurdumuz var, sıvı yağımız var, tuzumuz var. Bu kadar.
Ve kuzey sobamız var. Sobada pişireceğiz.
Evet, sobada pişecek.
Odun ateşinde.
Odun ateşinde pişecek.
Çok şanslıyız. Hadi hemen başlayalım.
Hemen başlayalım. Şöyle bir havuz açalım içine.
Çok basit bir ekmek tarifi. Herkes yapabilir.
Evet, kolaylıkla yapılabilecek. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu koyuyoruz.
Ne kadar un var?
Yarım kilo un var. Yarım çay bardağı yoğurdumuz var. Yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Biraz da tepsimizi yağlamak için kullanacağız.
Yapışmasın diye.
Evet, yapışmasın diye. Suyla yoğuracağız. Elimizin lezzeti kaçsın diye elimizle yoğuracağız.
Tabii ki.
Yapımı çok kolay. Aynı zamanda bir o kadar da lezzetli mısır ekmeğimiz.
Bu topraklarda olmazsa olmazı. Karadeniz'in olmazsa olmazı.
Tabii ki. Tabii ki. Hamurumuz bu kadar.
Şu an hazır. Cıvık kek hamuru gibi.
Evet, kek hamuru kıvamında bir hamur yoğuruyoruz. Tepsimizi alalım, şöyle bir yağlayalım.
Evet. Sıvı yağıyla tepsimizi yağladık. Şimdi karışımımızı
Evet, tepsimize boşaltıyoruz.
boşaltıyoruz.
Tepsimize yayıyoruz. Pişerken üstü çatlamasın diye birazcık su ilave edeceğiz üstüne. Çok az.
Püf noktası. Püf noktası.
Evet, mısır ekmeği biraz normal ekmek gibi değildir. Biraz uzun süre, bir saate yakın bir sürede pişecek.
Bakın bunu ilk defa öğreniyorum. Ben birçok defa yaptım. Ve doğru pişmezse kuruyor.
Evet, şimdi fırına gönderebiliriz.
Buyurun. Fırınımız burada.
Şuradan geçelim.
Kuzine soba. Yaklaşık bir saat pişecek sobada.
Evet, bir saat pişecek.
Evde denerse izleyicilerimiz. Büyük şehirlerde soba imkanı yok.
Evde denerlerse normal fırında da 250 derecede yine bir saat yeterlidir.
Mısır ekmeğimiz çok güzel pişti. Üzeri çatlamadı, kurumadı. Dilimliyoruz.
Şöyle ikram edelim.
Hemen tadına bakıyorum. Tatlı gibi, kek gibi. Çok güzel. İşte size mısır ekmeği. Çok basit. Herkes yapıp deneyebilir. Tarifini vermesi bizden, yapıp denemesi sizden. Dünyanın tadı Rize'den devam ediyor.
Siz deyin biz alalım, siz deyin biz alalım, siz deyin biz alalım, siz deyin biz alalım. Biz böyle mi kalalım, biz böyle mi kalalım, biz böyle.